Değerli TechInside nokta com izleyicileri, Nutanix'in veri merkezi etkinliğindeyiz. Yanımızda da Nutanix Bölge Müdürü Mehmet Tarımcı var. Mehmet Bey, öncelikle etkinlik hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii, teşekkürler. E, etkinliğimizin amacı aslında Nutanix'in e, veri merkezine getireceği faydaları sağlamak. E, çıkış amacı da veri merkezini şekillendirin. Çünkü Nutanix olarak hem veri merkezinde yer kazancı, elektrik ve birçok kazancımız olduğu için biz aslında daha formda veri merkezleri olabilir e, başlığıyla çıktık bu konuda.
Peki yeni bir şirket, yeni Türkiye'ye giren bir şirket, siz de bölge müdürü olarak atandınız. Şirketle ilgili biraz bilgi alsak.
Tabii, e, Nutanix iki bin dokuz yılında Silikon Vadisi'nde beş arkadaşın bir fikrim var deyip ortaya çıkarttığı bir şirket. E, iki bin on bir yılında ilk ürünlerini çıkarmışlar. İki sene bir Ar-Ge süresi geçmiş. Hatta iki bin on üç yılında da Türkiye'de ilk müşterisini kazanmış. Aslında baktığınızda çok hızlı bir globalleşmeden bahsediyoruz. Ee, bizim başlangıcımız iki bin on beş senesinde Türkiye ofisini kurduk. Fakat iki bin on beş senesinde kadar distribütörümüz vasıtasıyla Türkiye'de halihazırda beş tane müşteri Nutanix kullanmaya başlamıştı. Ee, ve bu e, fikrin aslında Silikon Vadisi'ndeki bu beş arkadaşın fikrinin ne kadar mantıklı bir fikir olduğunu da göstergesi oldu. Ee, yeni bir Türkiye'ye gelen firma. O yüzden hedefleri de Türkiye pazarına da uygun ee, ve çok ciddi anlamda dışarıdan da e, iyi gözüken bir ekonomisi var Türkiye'nin. O yüzden Nutanix de Türkiye yatırımını yaptı bu konuda bizlerle beraber. Şu anda iki kişiyiz. E, teknik müdürümüz var. E, bir de ben varım. Bu rakam gittikçe artacaktır tabii ki. E, ağırlıklı kanal iş ortaklarıyla iş yapmak üzerine bir yapımız kuruldu. Ve e, bütün kanal iş ortaklarıyla bu ekosistemi kurup bu şekilde ilerleme gibi bir düşüncemiz var.
Peki iki bin dokuzda Silikon Vadisi'nde kurulduğunu söylediniz. beş altı yıllık bir sürede de küresel bir marka haline gelmeye başarmış bir şirketten bahsediyoruz. Peki Türkiye için konuşacak olursak beş sene sonra nerede planlarsınız, ner-, nereye koymayı hedefliyorsunuz Nutanix'i?
Şimdi burada şöyle bir şeyden çıkıyor. Silikon Vadisi'nde kurulmuş ve hala e, halka arz edilmiş bir firma değil. E, dışarıdan üç yüz milyon dolara yakın bir fon almış. E, şu anda da e, kişisel fonlarla devam eden aslında bir grup tarafından yönetilen bir şirket. E, Türkiye'de bakıldığında Türkiye pazarının büyümesinden daha hızlı bir büyüme beklentiyor. Çünkü yeni bir ürün geliyorsunuz. E, ve getirdiğiniz faydalar da aslında bizim buradaki e, özellikle müşterilerimizin şapkadan tavşan çıkartacak kadar çevik olduklarını görebiliyoruz. Onlara biraz daha yardımcı olmak amacında aslında Nutanix. E, ve onların üzerindeki bu yoğun iş yüklerini, yoğun baskılarını biraz daha azaltabilecek e, özelliklere sahip. O yüzden de burada da güzel hedefleri olan bir şirket aslında Nutanix.